Selamlar. Bu özel sohbetimize hoş geldiniz. Bugün sağlığınız için belki de en kritik ama genelde gözden kaçan bir konuya odaklanacağız. Geçirgen bağırsak.
Evet, çok önemli bir konu gerçekten.
Elimizdeki uzman görüşleri, araştırmalar falan var. Amacımız biraz bu konuyu açmak. Yani nedir? Neden bu kadar çok sağlık sorununun temelinde yatıyor olabilir?
Hı hı.
Ve tabii onarım sürecinde öne çıkanlar var. Özellikle laktoferin ve butirat. Bu ikiliye bakacağız.
Aynen.
Hazırsanız başlayalım o zaman. Geçirgen bağırsak dediğimizde normalde biliyorsunuz bağırsak duvarı bir filtre gibi.
Tabii seçici olması lazım.
Evet. Ama bu duvar hasar görünce işler değişiyor, değil mi? Nedir tam olarak bu hasar?
Şöyle, normalde bağırsak hücreleri arasında hani sıkı bağlantılar dediğimiz yapılar var. Birbirine kenetli tutuyor hücreleri.
Evet.
İşte kaynaklarda zonulin diye bir proteinden bahsediliyor. Bu protein bu sıkı bağlantıların gevşemesine neden olabiliyor. Sanki kapının kilidi bozuluyor gibi düşünün.
Anladım. Yani kontrol kayboluyor bir nevi.
Aynen öyle. Bu kontrol kaybı olunca o bağlantılar açılıyor ve normalde kana karışmaması gereken şeyler, işte toksinler, tam sindirilmemiş yemek artıkları, hatta zararlı mikroplar bile bağırsak duvarından kana sızmaya başlıyor.
Ne gibi mesela? İşte burası kritik sanırım. Bu sızıntı neye yol açıyor peki vücutta?
Bu sızıntı vücudun sanki bir istila altındaymış gibi algılamasına neden oluyor. Ve sonuç yaygın bir iltihaplanma yani inflamasyon başlıyor.
Yani sadece midede bağırsakta kalmıyor olay.
Kesinlikle kalmıyor. Kaynaklar bu durumu sadece şişkinlik, gaz, ishal, kabızlık gibi sindirim sorunlarıyla değil,
Ki onlar zaten akla ilk gelenler.
tabii ama onun ötesinde beyin sisi yani odaklanamama, unutkanlık,
Evet, o çok yaygınlaştı.
kronik yorgunluk, bir türlü bitmeyen bir halsizlik hali, cilt sorunları, egzama, akne, sedef gibi.
Eklem ağrıları.
Ciddi yani.
Dahası var. Hashimoto, romatoid artrit gibi otoimmün hastalıklarla bile doğrudan bağlantısı kuruluyor.
Yani bağışıklık sistemi kendi dokularına saldırmaya başlıyor.
İnanılmaz. Yani bağırsaktaki küçük bir sızıntı domino taşı gibi tüm vücudu etkileyebiliyor.
Aynen öyle. İşte bu yüzden kaynaklarda sıkça birçok kronik hastalığın kök nedeni olabilir diye vurgulanıyor.
Peki onarılmazsa ne olur? Hani hep diyoruz ya kök neden önemli diye.
Eğer onarılmazsa bu sürekli sızıntı ve iltihaplanma hali kronikleşiyor. Bahsettiğimiz hastalıklar daha da kötüleşebiliyor, yenileri eklenebiliyor. Hayat kalitesi ciddi anlamda düşüyor. Gerçekten can sıkıcı ve uzun vadeli sonuçları olabiliyor.
Anladım. Demek ki çözüm semptomları geçiştirmek değil, o sızıntıyı durdurmak.
Kesinlikle hasarlı duvarı onarmak ve bağırsak florasını yani oradaki iyi bakterileri dengelemek gerekiyor. İşte tam bu noktada o iki isim öne çıkıyor sanırım. Bütirat ve lactoferrin.
Nedir bunlar? Bütiratla başlayalım isterseniz.
Tabii. Bütirat aslında bağırsak duvarımızı oluşturan hücreler var ya, kolonositler.
Evet.
Onların temel enerji kaynağı. Yani hücrelerin kendini yenilemesi, tamir etmesi için gereken yakıtı sağlıyor.
Doğrudan onarıma destek yani.
Aynen. Aynı zamanda iltihabı azaltıyor ve o konuştuğumuz sıkı bağlantıları güçlendiriyor, kapıyı tekrar sağlamlaştırıyor gibi.
Peki nasıl elde ediliyor bu bütirat? Aslında vücudumuzda, daha doğrusu bağırsaklarımızdaki iyi bakteriler lifli gıdaları sindirirken üretiyorlar. Yani bir postbiyotik aslında. Ama bazen yeterli üretilemeyebiliyor.
Anladım. Gelelim laktoferine. O ne yapıyor? Adı tanıdık geliyor biraz.
Evet, Lactoferrin özellikle anne sütünde bolca bulunan çok değerli bir protein. Tam bir İsviçre çakısı gibi diyebiliriz.
Nasıl yani?
Birincisi, bağışıklık sistemini çok akıllıca düzenliyor. Düşükse destekliyor, aşırı çalışıyorsa hani otoimmün yorumlardaki gibi onu sakinleştiriyor, dengeliyor.
Bu harika bir özellik.
Kesinlikle. İkincisi, zararlı bakterilerle savaşıyor. Nasıl mı? Onların çoğalmak için ihtiyaç duyduğu demiri kendine bağlıyor.
Demir onlardan çalıyor yani.
Aynen. Hatta o bakterilerin oluşturduğu biyofilm denilen koruyucu kalkanları bile parçalayabiliyor.
Vay canına. Başka?
Bağırsak bariyerini de güçlendiriyor, yani butiratın işine yardım ediyor ve iltihabı azaltmada da rolü var. Demir gibi minerallerin emilimini de arttırıyor bu arada.
Müthiş. Peki bu ikisi bir arada nasıl çalışıyor? Neden birlikte kullanılmaları öneriliyor?
İşte o sinerji çok önemli. İncelenen kaynaklarda bu vurgulanıyor. Şöyle düşünün, butirat doğrudan inşaat ekibi gibi. Duvarı onarıyor, enerji veriyor. Tamam.
Laktoferin ise hem akıllı bir güvenlik gücü gibi, kötü adamlarla savaşıyor, bağışıklığı ayarlıyor, hem de kendisi de duvarın yapısına katılarak bariyeri güçlendiriyor, birbirlerinin etkisini müthiş şekilde tamamlıyor ve artırıyorlar.
Anladım. Biri onarıyor, diğeri koruyor ve destekliyor. Peki bu onarım süreci ne kadar sürüyor? Yani hemen etki görülür mü?
Tabii hücre yenilenmesi sihirli değnekli olmuyor, biraz zaman alıyor.
Mantıklı.
Kaynaklardan birinde bu tür bir destekle fark edilir iyileşmeler görmek için genelde en azından bir 3 ay düzenli kullanım öneriliyor. Hücrelerin yenilenip bariyerin kendini toparlaması için bu süre makul görünüyor.
Peki güvenilirlik konusu, sonuçta takviye bunlar. Çok doğru bir nokta. Bu konuda da hani klinik testler yapıldığı, ilgili bakanlık onayları, hatta uluslararası FDA gibi süreçlerden geçtiği belirtiliyor. Binlerce olumlu kullanıcı geri bildirimi de cabası.
Yani hem etkili hem güvenilir bir ikili gibi duruyorlar. Yan etkisinin olmaması da büyük artı tabii.
Kesinlikle. Yan etkisiz olması uzun süreli kullanımı da kolaylaştırıyor. Bu da onarım sürecinin başarısı için önemli.
Harika.
O zaman özetlersek, ele aldığımız kaynaklara göre geçirgen bağırsak aslında sandığımızdan çok daha yaygın ve pek çok kronik sorunun altında yatan hani gizli bir neden olabilir.
Aynen öyle.
Ve bu durumu düzeltme yolunda da laktoferinle butirat ikilisi gerçekten umut vadeden, güvenilir ve birbirini tamamlayan bir destek sunuyor gibi görünüyor.
Kesinlikle öyle. Ve belki de bu sohbetten çıkarılacak en önemli ders şu: vücudumuzdaki sistemler yani inanılmaz derecede birbiriyle bağlantılı.
Evet, o bağlantıyı hep unutuyoruz sanki. Özellikle o bağırsak beyin ekseni, bağırsak bağışıklık sistemi bağlantısı, bunları düşününce belki de kendimize şu soruyu sormamız gerekiyor.
Nedir o soru?
Acaba şu an yaşadığınız ve hani bağırsaklarınızla hiç alakası yokmuş gibi görünen bir sağlık sorununun, mesela cilt probleminizin ya da sürekli yorgunluğunuzun kökeni aslında farkında olmadığınız sindirim sisteminizdeki bir dengesizlikte, o sızıntıda yatıyor olabilir mi?
Gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru.
Kesinlikle, belki de cevap sandığımızdan daha yakınımızdadır.